Herkese merhabalar. üç D Logi'ye tekrar hoş geldiniz. E, elimde bir e, dişli mekanizması var. Anladığım kadarıyla bir e, kaplin e, başka bir yeri e, tahrik ediyor galiba. E, tam olarak nerede kullanıldığını bilmiyorum. E, muhtemelen bir mutfak eşyasında olabilir. Belki bir otomotiv koltuğunda olabilir. Tam olarak ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. E, yalnız gördüğünüz üzere e, dişlilerinde e, bayağı kırılmış, aşınmış bir parça. Bu parçanın e, bir yeniden modellenmesi, e, tasarlanması ve e, üç D baskıyla üretilmesi süreci var. E, bunu ilk önce tarayıcıya koyup tarayıcıyla uğraşmak akıllara gelebilir. Belki direkt olarak en mantıklısıdır. İyi bir tarayıcınız varsa, e, yüzeyleri hassas e, alabiliyorsa e, direkt e, basarsınız. Bunda bir sıkıntı yok. Ama onun da kendi başın, kendi çapında e, zorlukları var. İşte onu yaptıktan sonra belki modellemeye gerek kalacak. Onu yaparken toz kullanılmak zorunda kalacak. Çünkü parlak bir parça. Bunu matlaştırmak gerekecek. Belki beyaz tozla veya, veya matlaştırıcı spreylerle e, bir proses uygulanması gerekecek. Belki tarayıcı o an hazır değil, onunla uğraşmak gerekecek. Ben açık konuşmak gerekirse bunun modülünü anladıktan sonra bu parçayı çok kısa bir süre içerisinde ben tarayıcıyı kurana kadar elimle tasarım programında çizebilirim açık konuşmak gerekirse. Ee, ben ki böyle yapacağım. Ee, burada da faydalı olmak adına bunu modülünü nasıl belirleriz şeklinde bir video çekmek istedim. Ee, modül dediğimiz şey aslında e, dişin ölçüsü, kabalığı. E, nedir? Modül büyüdükçe S, M, large, X large gibi hani kıyafetlerde belirlemiş olduğumuz e, boyuta göre, e, harflere göre aynı şekilde burada modül var. Modül ne kadar büyürse e, dişli de o kadar büyüyor. E, bunun da e, bir hesaplama yöntemi var. Normalde teoride bizim öğrenmiş olduğumuz e, bölüm dairesi bölü diş sayısı olarak hesaplarız. Tabii bölüm dairesini e, nasıl bulacağız, nasıl ölçeceğiz? Bu tür küçük parçalarda nasıl tespit edebiliriz? O biraz zor. Ama bölüm dairesi demiş olduğumuz şey şu. Şimdi bu dişlinin şu üst çapıyla dip çapı arasında diğer dişliyle birbirine sürtmüş olduğu bir hayali çizgi var. Birbirine temas etmiş olduğu nokta. Yani biz dişliyi şöyle bir kabayla çiziyorum ben kaba haliyle. Biraz fazla kaba olabilir. Şöyle bir çiziyorum. Şimdi bu dişlinin karşısında beraber çalışırken şuraya sürten, şu noktaya sürten nokta var bakın. İkinci diş, dişle çiziyorum. Biraz çok kaba oldu ama şu nokta şurada, şurada bakın şurada şu nokta birbirine sürtüyor.
Bu sürttüğü noktalardan geçen hayali çizgiye biz bölüm dairesi çapı diyoruz. Ama biz bunu kumpasla bununla ölçemeyiz. Hele bir de böyle bir hasarlı parça ise bu hasarlı parçada bunu bulmamız şansımız yok. Onun yerine teorik olarak diş sayısına iki ekliyoruz. Şöyle düşünün. Siz bu dış çapı ölçtüğünüzde kumpası şuradan sağlıklı olduğu için şu dipten alıyorum. yirmi beş nokta elli sekiz, yirmi beş nokta altı diyelim dediğinizde aslında siz, e, bir modül daha eklemiş oluyorsunuz. Alttan üstten ölçtüğünüzde yaklaşık olarak iki modül daha. Aslında baktığınızda iki modül daha eklemiş oluyorsunuz siz bu çapa. Bunun için diyoruz ki dış çap bölü Z artı, yani diş sayısı artı iki diyoruz. Bu şekilde olursa hedeflemiş olduğumuz rakama ulaşmış oluyoruz. Şimdi biz bunu bir de programda göreceğiz. Acaba ne çıkıyor? Şimdi ben burada yirmi beş nokta elli iki gibi bir rakam yakalıyorum. Hadi yirmi beş nokta elli iki. Bunun diş sayısı da yirmi altı idi. yirmi altı bölü yirmi altı artı ikiden. Şimdi, e, pay paydadan küçük olduğu için bu birden küçük bir rakam. Yani yine bir modüle ulaşamadığımızı görüyorum. E, çok da rakam olduğu için yaklaşık olarak sıfır nokta dokuz, belki sıfır nokta doksan bir, doksan iki değerinde bir ölçü çıkacak. Yani biz modülü burada sıfır nokta dokuzda bir olmayacak ama bir arasında bir değer aralığında bulabileceğimizi düşünüyoruz. Gelin biz bunu SolidWorks programının standart dişli takımından tespit etmeye çalışalım. Evet. Şimdi SolidWorks'un dişli setinden, e, toolbox'ından bir dişli, düz dişliyi seçiyoruz. Düz dişlinin içinden de şuradan isterseniz bir ilk önce bir sıfır dokuzu seçelim. Diş sayısı yirmi altı idi. yirmi altıyı seçelim. Bir deneyelim ölçümüz kaç çıkıyor. Şimdi şuradan yarıçapa baktığımızda bakın ne çıkıyor? on iki nokta altmış. Yani yirmi dört nokta, e, bakıyorum yirmi beş nokta iki çıkıyor. yirmi beş nokta iki. Bizim ölçümüzde yirmi beş nokta elli iki civarlarında bir şeydi. Hadi biz bunu gidelim. Toolbox bileşeni düzenle diyelim. Bunu bir de bir yapalım. bir olduğu zaman ne oluyor? Tekrar ölçelim.
Bakın yirmi sekiz oluyor. Yani arada bir değer, değer var. Gelin bunu biz bir de sıfır nokta doksan beş yapalım. sıfır nokta doksan beş. Evet. Hadi bir de sıfır nokta doksan beş değerlendirelim. yirmi beş nokta elli iki. yirmi altı nokta altı. Şimdi burada bir iki tane ölçü arasındayız. Bir sıfır dokuz yirmi beş nokta iki dedik. sıfır doksan beş yirmi altı nokta altı dedik. Belki sıfır doksan dört denebilir. Ama biz şuna dikkat etmeliyiz. Bu dişli bir şekilde çalışıyordu ve zamanla bunun dışında aşınmalar oldu. Biz ister istemez buna, e, bir tolerans vermek durumundayız. Hani tersine mühendisliğini yaparken kullanıldığı, e, yeri, aşınma ihtimallerini de düşünmek durumundayız. Ve ben bunu sıfır nokta doksan beş olarak değerlendireceğim. Şimdi biz bu parçanın bir baskısını aldık. Baskısını aldığımızda karşıma çıkan görüntü bu. Bu bir A B S malzeme. Yine de bir tüyo vermek isterim. Sıcağı gören A B S küçülür. Küçüldüğü için de buna ufaktan bir scale ile buna bir, e, tolerans vermek gerekir. Mesela yüzde yüz ise yüzde nokta beş gibi ufak bir, e, scale ile büyütmek gerekiyor ki tam ölçü tutsun. Ve ben bunun baskısını aldığımda karşıma çıkan rakam yirmi altı nokta yirmi iki. Şöyle bir tutalım. yirmi altı nokta yirmi iki. yirmi altı nokta yirmi. Evet. Modül hesaplama da bu şekilde. E, artı iki faktörü demek ki işe yarıyor. E, umuyorum ki faydalı bir, e, video olmuştur. Takipte kalmaya devam edin. Teşekkürler.